Doge'deyiz. Doge de dün kırmızı bir satış mumuyla dünkü düşüşten nasibini aldı. Doge 20 günlük ağırlıklı ortalamanın da altında cebelleşiyor. Zaten 50'nin de 200'ün de altındaydı. Yani iyi durumda değildi. Bir yükseliş umudu varken dünkü satış dalgasıyla yani şu 19 seviyesini kırmaya uğraştı uğraştı kıramadı ve düştü. Bitcoin'den de ayrışamadığını görüyoruz. Tekrardan daha önceki bu Diamond formasyonunda tam ortasına doğru duruldu. 4 saatliğe bakalım. Aligatörlerin hepsini aşağı kırmış gözüküyor. MACD de aşağı yönde. RSI'lar aşağıda. Saatlikte zaten oversold gözükecektir muhtemelen gördüğünüz üzere. İşte buralarda aşağı yukarı Bitcoin blok satışı yediğinde bütün diğer altlarda aynı şekilde oluyor. Ağırlıklı ortalamaları aşağı kırıyor ve o ağırlıklı ortalamaları kıramadığı sürece bir trend oluşuyor. Bakın burada gördüğümüz üzere 16'dan 19'a kadar bunların üzerinden hep alış. Şimdi aynı şekilde bu geldikçe 4 saat saatliğe bakıyoruz bu arada. Düşüş devam edebilir. Bunları kırması gerekiyor. Bunlar temel bilgiler. Trendin yukarı yönlü olduğunun teyidi için 4 saatliği de kırıp günlükte oluşacak şu burada bir sıkışma var. Tekrardan bu aligatörleri yukarı kırması gerekiyor. Burada tabi tekrardan 18 seviyesi kritikte, orayı kırdı tek bir mum günlük mumda. Bunun tekrardan 18'in üstüne atması gerekiyor. Yönünün yukarıya doğru çevrildiğini düşünebilmek için. Aşağıda da 17 seviyemiz var kritik. Şu anda 17 ile 18'in tam ortasında gözüküyor. 17.500 seviyesinde şurada. 17'nin aşağı doğru kırılması daha farklı seviyeleri, önce 16 seviyesini, 16 bir miktar destek oluşturabilir şu formasyona göre. Onun da alt seviyeleri çok daha aşağılara yönelime tetikleyebilir. Burada Bitcoin'in yapacağı hareket önemli. Yani Bitcoin'de acaba 200 günlük ağırlıklı ortalamayı aşağı doğru kıracak mı? Kırması diğer altlarda yani toplu katliam diye tabir edebileceğimiz bir olaya neden olabilir. Dediğim gibi şu anda 17 ile 18 seviyesinin önemli. Doge'de de görüntü bu şekilde. Görüşmek üzere.